Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz istediğiniz desende, renkte, dokudaki ipten yapabileceğiniz çeyizlik, böyle gösterişli, harika, araları zincirleri açarak veya daha küçük zincir çekerek daha dar şeklinde ya da böyle benim gibi fazla zincir çekip biraz boşluk bırakarak yapabileceğiniz güzel bir yelek modeli ya da bluz. Tercih size bağlı arkadaşlar. Güzel bir tığ işi örgü çalışmasını sizlere yavaş yavaş aktarmaya, göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Örneğimiz başlama bir temel başlama aşamasından oluşuyor. Şöyle üçlü, ikili trabzan yapıyoruz. İlk başta burasını yapıyoruz arkadaşlar. Belimizin ölçüsü boyutunda. Bu uzunlukta yaptıktan sonra dönüp yukarıya doğru buradan örmeye başlıyoruz. Dolgu ve ikili trabzan dolgusu ve puf fıstık örgü modelinden oluşuyor örneğimiz arkadaşlar. Arada da tabii çekilen zincirler var. Çok tatlı şeker bir pembeyle sizlere örneği modelini yaptım. Sizler de istediğiniz örgü tasarımında kullanabilirsiniz. Çeyizlik bohçaya koyulabilecek bir gelin yeleği ya da anne yeleği, kaynana bohçasına koyabileceğiniz bir yelek modeli yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu araları istediğiniz gibi daraltabilirsiniz ya da açabilirsiniz. Tercih size bağlı. Şimdi sizlere şöyle küçük örnek üzerinden göstereceğim. Başlayalım arkadaşlar. Sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, elimde daha kalın ve ipim ve tığım var arkadaşlar. Biraz önce yapmış olduğum pembe renkli ipim inceydi ve tığ numaram da inceydi. O yüzden daha ince duruyor. Şimdi sizlere örneği gösterebilmek adına biraz daha kalın tığ ve iplik kullanıyorum. Mavi renkli ipimle 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. Ana zemini, temeli başlama aşamasını oluşturmak için. 6 tane zincir çektik ve ilk başına battık. Şöyle bir yuvarlak halka oluşturduk. Bu halkanın içerisine arkadaşlar bakın 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İçine batıyorum halkanın. Yan yana bu zincir de dahil 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum bu noktada ortada ve yine içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Böyle bel ölçünüz boyutunda yapmak için ilk adımlarda bulunuyoruz. İlk başlama aşamasında şöyle. Evet, şimdi bu noktadan 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve terse dönüyorum. Yine bu çekmiş olduğumuz iki zincirlik kısmın içerisine aynı işlemleri yapıp yukarıya kadar gidiyoruz. İlk başlama aşaması bu şekilde. 1, 2 zincir çektim ve yine buranın içerisine battım. Yanına, aynı yerin içerisine yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde yukarıya doğru 3 zincir çekip yine yolumuza bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben 10 tane yapayım, 8 tane daha sonrasında başlayacağız örneğimize. Evet, bakın arkadaşlar 10 tane dedim ama bu yelek alt kısmını 15 tane yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 üzerinden dolgu üzerinden kurdum. Yeleğin alt kısmı, bel kısmı burası. Başlama aşaması. Şimdi terse dönüp başlıyoruz arkadaşlar. Burası ön kısmı olarak hizalıyoruz. Kolay arkadaşlar, zor değil. Şimdi bakın. İpimizi tığımızın üzerine doluyorum. İsterseniz burada zincir çekebilirsiniz. Bir, iki tane tercih size bağlı. Şu dönerken köşede çekmiş olduğumuz 3 zincirin içerisine giriyoruz ve bu yanlamasına yapmış olduğumuz işlemi şimdi yukarıya doğru diklemesine yapıyoruz. Yeleğin ön kısmı burası. Yani düğme, delik, ilik yeri diyelim. Üçlü çift trabzan. İki tane zincir çekiyoruz. İpimiz tığımızın üzerine dolayıp buranın içerisine batıp yine 3 tane ikili trabzan yaparak yeleğimizin fıstıklı dolgulu modelinin yapım aşamasına bu noktadan geçiyoruz. İstediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Bakın şimdi bu noktada arkadaşlar ben pembe renkli ipimde 4 tane zincir çekmiştim geçiş noktası olarak. Şimdi burada ipim kalın olduğu için arasının da çok fazla dar olmasını, geniş olmasını istemediğim için bakın burada aralar geniş. Burada dar olmasını istiyorum. 2 zincir çektim. Buraya atlıyorum. Pardon. Şöyle şuraya atlıyorum. 1, 2. Şöyle çapraz bir bağlantı noktası oluşturuyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Şu dönerken yapmış olduğum 3 zincirin içerisine atlayarak 4 tane ikili çift trabzan yapıyorum. 2. Buradaki çift trabzan sayılarını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. 3 yapabilirsiniz, 2 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz. Tabii çekmiş olduğunuz bu dolgu zincirin içerisine ne kadar sığarsa. Burada bir iki tane zincir çekiyorum. Pembemde arkadaşlar 4 tane zincir çekmiştim. Yani şu kısımlarda. O yüzden çok geniş oldu. Burada 2 tane zincir çekiyorum ve aynı yere batıp 4 tane çiftli trabzan dolgusu yaparak başlıyoruz. Tabii ben de şaşırmayayım. Evet, bakın. Şimdi yine buradaki gibi 1 2 tane zincir çekiyorum. Şu geçişte yapmış olduğumuz 3 zincirin içerisine batıp bir bağlantı noktası oluşturuyoruz. Yine 1 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve burada bu yapmış olduğumuz işlemin aynısını şuraya atlayarak 4 tane çiftli trabzan dolgusu, 2 zincir ve aynı yere yine 4'lü çift trabzan dolgusu yapıp elimizdeki bu dolgu sayıları kadar başlıyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. 1, aynı yere 2, 3 ve 4. Örgüye yeni başladıysanız bir yelek modeli ya da farklı bir ipten yaptığınız takdirde kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi yine şu dönerken şuradan çekmiş olduğumuz var ya, 1 2 zincir çekiyorum. Buraya bir bağlantı noktası oluşturuyorum. Ve bakın şurada, yani şu yanlamasına yapmış olduğumuz işlemin 1 2 tane zincir çekiyorum. Kenarına yapıyoruz. 1 3 tane kenar olduğu için burası koltuk altı kesiminden itibaren yeleğin birleşeceği, mesela sağ kısmıysa arka ile birleşeceği kısım. 1 2 3 parçalı halinde örerseniz bu şekilde arkadaşlar. 2 3. Bakın şu şekilde başladık. Şimdi bakın bu noktada 1 2 3 tane isterseniz birleştirmeden direkt atlayabilirsiniz. Tercih size bağlı. Nasıl olsa zincir sayılarından oluşacağı için arkayla da yapacağımız için mesela yeleği zincirler birleştirme işlemi sağlayacak. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Buraya 1 2 tiftik ipten yapabilirsiniz. Merserize ipten yaptığınız takdirde bir yazlık bluz, baharlık bluz yapabilirsiniz. 1 2 zincir çekiyorum ve aslında iki aşamadan oluşuyor. Öyle zor değil. Bir, biraz önceki yapmış olduğumuz aşama. Bir de şimdi ikinci fıstıkları yapacağımız aşama. Böyle kenar yukarıya doğru böyle yanlamasına etek ucu.
Şimdi bakın arkadaşlar, fıstığı yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın şimdi burada bir burada burada iki tane zincir çekmiştik. Şimdi birleştirmek için, fıstıkları yapabilmemiz için 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. İpimi tığımın üzerine alıyorum ve bu dörtlü çift trabzan dolgusunun içerisine 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere sardım. İsterseniz 4 kere sarabilirsiniz. Tek seferde çıkardım. Bir fıstık yaptım. İki tane de fıstık yapabilirsiniz. İlla ki 4 tane olacak, 3 tane olacak diye bir anlamı yok yani. Bakın şimdi 1, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Şu. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın. Tek seferde çıkardım. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. 3 tane şurada yapmış olduğum fıstıkları değil de 2 tane de yapabilirsiniz. Buradaki zinciri fazla tutarsınız. Yani tercih kombinasyon olarak çoğaltılabilir. Yine 1, 2. İpimi doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3, 4, 5. Ne kadar dolgulu olmasını istiyorsanız o kadar çok fıstık örneği yaparak yolunuza devam edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. İsterseniz 3 çekebilirsiniz, 1 çekebilirsiniz. 1 çektiğinizde çok yakınlaşacak. Evet, şimdi bakın yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum tığımın üzerine ve bu yere aynısını yapıyorum. 5 kere doluyorum. 2, 3, 4, 5. Tek seferde çıkardım. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım 2 kere. 3, 4, 5. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tek seferde çıkardım. Bakın. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi yine şu kenar köşeye geçiyoruz. Buradaki işlemin aynısını yukarıya doğru. Burası yeleğin koltuk altı kesimi dedik ya. 1, 2, 3, 4. Bakın ipimi doluyorum ve buraya Bu kadar arkadaşlar. Örnek modelimiz bu şekilde oluşuyor. Şimdiki sıraya döndüğümüzde yine aynı işlemler. Dörtlü trabzan, çiftli trabzan dolgusu. Bir sonraki aşamaya döndüğümüzde yine fıstık dolgusu yaparak istediğimiz ölçüde uzunlukta yukarıya göğüs hizasına yaka kesimine gelene kadar örüyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Umarım seversiniz. Ben öreyim. Bakın mavinin de nasıl göreceğini, pembe gibi olacak. Sizlere aktarmak isterim. Bir iki sıra daha öreyim. Sonrasında görüşürüz. Bay bay. Umarım seversiniz. Severseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, burasını bitirdikten sonra yukarıya doğru şu kesimi de göstermek isterim. Aynı şekilde hiçbir fark yok. Burasını yaptım. Nasıl olsa aynı şekilde yapılıyor. İki zincir çektim. Tam şu kesimi atlamak üzere arkadaşlar, bakın. 4 tane çiftli trabzan dolgusu yapıyoruz. Arada bir iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Şu kesimin içerisine çekmiş olduğumuz fıstık dolgunun içerisine iki zincirine batıp yavaş yavaş yukarıya doğru ilerlemek için adımlarda bulunuyoruz. Bakın. Şimdi bakın, bu 4 çekmiş olduğumuz 4 zincire geldik. Bu aşağıdaki gibi 1 2 zincir çektim ve burayı şu şekilde batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum ve buradaki dolgunun aynısını burayı geçerek devam ediyorum. Evet, bu kadar. 2 zincir. Bakın, şundan bahsediyorum. İsterseniz şurayla birlikte alabilirsiniz, yakınlaştırabilirsiniz örneğinde birbirine. Tercih size bağlı.